Merhaba arkadaşlar. 11-17 Mart İkizler ve Yükselen İkizler Burçlarını konuşuyoruz. Hafta genelinde 6 Mart'ta Balık Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkileri hala aktif durumda arkadaşlar. İlgili alan bizim adımıza kariyer konularını aslında ifade eden bir alan. Dolayısıyla bu alanda bir yeni ay olması, işimizle alakalı, kariyerimizle alakalı yeni bir takım fırsatları karşımıza getirebilir. Belki mevcut iş yerimizde, mevcut kariyerimizde bir takım değişiklikler ya da atamalar ya da yükselmeler söz konusu olabilir. Fakat Neptünyen bir yeni ayda hatırlayın. Ve aynı süreçte İkizler Burcu olarak yönetici gezegenimiz Merkür retro durumda. Dolayısıyla hani ikisini yan yana koyduğum zaman bu konuda karşımıza çıkabilecek fırsatlar olsa dahi bunun bizim için artılarını eksilerini çok iyi değerlendirmemiz gereken, yani bundan bizim bir kazancımız var mı yok mu çok iyi ortaya koymamız gereken, üzerine düşünmemiz gereken bir süre zarfında olacağımızı unutmayalım. Yeni fırsatlar var, evet var ama değişiklik yapmalı mıyız? Fırsat varsa Merkür Retrosu sonrasına bırakmalıyız. Bu süre zarfını da değerlendirme için kullanmalıyız diyebilirim. Hafta ortasına geldiğimde Çarşamba ve Perşembe günleri Güneş, Plüton ve Mars Satürn arasında pozitif etkileşimler var arkadaşlar. Burada ortaklaşa kazanç konuları, krediler, miras, alacak, nafaka gibi meselelerimiz varsa bunlarla ilgili güzel gündemler söz konusu olabilir. Güç bizim yanımızda diyebilirim. Burada özellikle parasal anlamda uzun süredir üzerinde beklediğimiz bir takım konu ve gündemler ortaya çıkabilir tekrar ama sonucun bizim lehimize olacağını şimdiden söylemekte fayda var. Cuma günü Merkür Güneş'in kalbinde yer alıyor arkadaşlar. Gene kariyer konularıyla alakalı bu daha önceden çözülmemiş, ayağımıza dolanan, belki daha önceden gündeme getirdiğimiz mesela bir atama istiyoruzdur veya bir yükselmeyle ilgili patronla konuşmuşuzdur. Ya biraz bekle şimdi yılbaşı gelince bakarız demiştir size. Onların tekrar gündeme gelmesi ve istediğimiz, beklediğimiz o atamanın gerçekleşmesi durumu söz konusu olabilir. Ama belirttiğim gibi bize sunulacak şartları çok iyi değerlendirmemizde fayda var. Hafta sonuna geldiğimde ise özellikle ikili ilişkiler ve ortaklıklar konusunda biraz hareketli bir zaman var. Buradaki stresli etkileşim Merkür ile Jüpiter arasında açıkçası yeni bir ortaklığa girmek konusunda temkinli hareket etmemiz gerektiğini ortaya koymakta. Finansal anlamda riskler olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Yeni kurulacak ortaklıklar varsa eğer. İkili ilişkilerde de özellikle sevgilimizle veya eşimizle alakalı konularda gene finansal bir takım unsurlar ön plana çıkabilir. Atıyorum eşinizin hiç beklemediğiniz bir iş kaybı söz konusu olabilir ve finansal yükü üstünüze binebilir veya bir borcu ortaya çıkar ve sizin onu kapatmanız gerekebilir gibi bir takım unsurlar söz konusu olabilir. Bunlara karşı da şimdiden uyanık olmakta fayda var diyelim. Haftayı kısaca özetlemem gerekirse hep kariyer gündemi söz konusu aslına bakarsanız.
Kariyerle alakalı çok güzel fırsatlar, yeni şans ve fırsatlar, yeni imkanlar, yükselme, terfi, atama, prim gibi konular söz konusu olacaktır. Fakat hem Merkür retro pozisyonda hem Neptünyen bir yeni ay, burada karşımıza çıkan fırsatları artılarıyla eksileriyle çok iyi değerlendirmemiz gereken bir dönemde olduğumuzu unutmayalım. İmkanımız varsa Mart sonuna bırakmakta fayda var arkadaşlar. Ama hani öyle bir şansımız yoksa da karşımıza çıkan fırsatın artılarına eksilerine iyi bakalım. İçimize siniyorsa devam edelim, ne diyebilirim. Hafta ortası Çarşamba ve Perşembe günlerine geldiğimizde ise Güneş, Plüton ve Mars ve Satürn arası pozitif etkileşimler var. Bunlar biraz daha finansal konularla alakalı beklediğimiz bir miras, nafaka olabilir, ortaklaşa işlerimiz olabilir. Bunlarla ilgili biraz daha ayakları yere basan, sağlam adımlarla ilerleyebileceğimiz, istikrar ve disiplini elde edebileceğimiz bir süreci ifade ediyor. Yani finansal anlamda destekleyen bir haftadayız. Fakat hafta sonuna geldiğimizde ise daha ikili ilişkiler, ortaklıklar konusunda yeni bir takım ticari anlaşmalar ve sözleşmeler varsa, yeni bir takım ortaklık planları varsa ertelemekte ben fayda olduğunu düşünüyorum. Finansal anlamda bize fayda değil, zarar getirebilecek yönde çalışacaktır. Öte yandan eşimizle alakalı veya sevgilimizle alakalı, yani birebir ikili ilişkide bulunduğumuz kişilerle alakalı bazı yine finansal risklerin olduğunu, onların kazançlarıyla alakalı bir takım sorunlar karşımıza çıkabileceğini de ifade etmemde fayda var. Umuyorum harika bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.